Bugün sizlerle Hunger Games oynayacağız. Minecraft P E'de Hunger Games. Şimdi dolmasını bekliyoruz. Birkaç kişi kaldı. Başlasa. Bu arada arkadaşlar yorumlara hangi serinin başlamasını istiyorsanız onu söyleyebilirsiniz. Hangi oyunun gelmesini istiyorsanız onu yorumlara yazmayı unutmayın. Bir de kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi başlayacağız da. Başlayabilirsek tabi. üç kişi kaldı arkadaşlar. üç kişi daha gelebilirse. Hadi hadi. Hadi. Hey, Kate mi? Kitap. Direkt şuna gideceğim. Hiç düşünmedim. Arkadaşlar iki kişi. Evet arkadaşlar başlıyoruz. üç. Sömürmüşler bildiğin arkadaşlar. Bir şey bırakmamışlar. Şimdi gidelim de başka kasa arayalım. Arkadaşlar bundan önce bir video daha çekecektim. Videoyu tam çekerken önceki çektiğim videoda onu yüklemedim internete tabi. Çünkü çok kötü oldu. Oynarken bir anda tablet, telefon gitti. O an çok sinirlendim. Telefonu patlatacaktım az daha arkadaşlar. Ama patlatamam. Bu ne? Aha. Biraz gidelim şöyle ormanlara. Bir tane adam gelse de kessek bir. Bu arada arkamızdan gelen birisi yok. Bir tane kasa yok ya. Bir chest bulabiliriz. Anam. Korktum.
Evet, sonunda arkadaşlar. Bir tane chest bulduk. Üstümüzü giyelim hemen. Tamam. Şimdi gelsinler de öldürsek. Aha, bir chest daha buldum. Yeter, onu da paslayalım. Başka bir şey yok, gerisi var zaten. Bir tane adam gelse öldürsek de. Bazen serverlarda lag olabiliyor arkadaşlar. O yüzden bazı adamlar görünmüyor. Oyunda görünmüyor adam. Aha, bir tane adam gördüm arkadaşlar. Kapışıyorlar ikisi orada. Nasıl girdi buraya? Şuradan girdi. Selam, ne haber? Sen bittin abisi. Hiç koruma yok üstünde abim. Abim öldün sen. Abi. Arkadan adam geldi. Arkadaşlar olmaz. Arkadan adam geldi. Başka server'a girelim. İnşallah vardır. Aha. Bir tane gördüm. sekiz kişi. Şuna gireceğim. Bunda daha fazla kişi varmış. Daha çabuk başlaması için benim için daha önemli arkadaşlar. Beklemeyi hiç sevmem. Çabuk başladı. Arkadan adam saldırdı bize arkadaşlar. Evet. Şuna da bakalım. Bunu alan yokmuş arkadaşlar. Hemen üstümüzü giyelim. Çıka çıka bunlar mı çıkmış üstümüze? Yani başka bir şey yok mu yani? İnsan şöyle bir güzel. Aha. Şunları alacağım arkadaşlar. Gel lan buraya. Aha. Gel birader. Birader demeyeyim çünkü kızmış. Birader demek ayıp olur. Alsın alsın alsın. Aşağı uçuruyordu benim ilk. Uf.
Selam. Heh. Ölürsem kapatacağım arkadaşlar videoyu. Çok saçma bir şey oldu. Adamı öldürdüm. Öldürdüm. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Çok çabuk bitti video. Ama ne yapacağız? Öldük hemen. İki oynamayla öldük. Eğer videoyu beğendiyseniz ve devamlı gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın tabii ki de. Hoşçakalın arkadaşlar.